Sevgili dostlar merhaba, ben Şükrü Özgür. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş Salı günü, yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. <laughs> Hay, kutlu ve mutlu olsun dostlar. Ee, bugünden kutlayalım, ne, neme lazım. Şimdi bugün size İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu'nu tanıtacağım. Daha evvel de bu fonu tanıttım. Neden bu fonu tanıtıyorum? Çünkü önümüzde üç tane katalizör var. Önüm, bu hafta veya önümüzdeki hafta e, birbirini tamamlayacak üç tane katalizör var büyük bir ihtimalle. Cuma günü Çin ve Amerika zirvesi gerçekleşiyor. Bu zirveden çıkacak bir e, ateşkes, e, yumuşama sinyali, gümrük vergileri ve diğer konularda anlaşma sinyali altın ve gümüşü biraz olumsuz etkileyebilir ama e, Nasdaq fonlarını ve blockchain teknolojilerini olumlu etkileyecek diye düşünüyorum. İkinci katalizör FED faiz indirimi bekleniyor. yirmi beş puan, baz puandan iki tane yirmi beş baz puan bu yıl faiz indirimi bekleniyor. Üçüncü katalizör ise ne bekleniyor? Amerikan hükümetinin açılması e, bekleniyor. Bu üç katalizörde e, İstanbul Portföy Blockchain teknolojilerini değişken fonunu olumlu etkileyecek diye düşünüyorum. Zaten normal seyrinde bile gitse son derece güzel getirileri var. Bir aylık getirisi on dört doksan beş, on beş diyelim. Yani enflasyonu üç dersek enflasyonu beşe katlamış. Üstelik e, yabancı hisse senedi oranı altmış virgül seksen bir ve onun dışında işte diğer e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha varlık var. En azından yüzde altmışı dostlar neye bağlı? Dolara endeksli. Yani hem yüzde on beş aylık getirisi var hem de dolara endeksli. Dolar da ani bir devalüe riskine karşı da bir sigorta görevini görüyor. üç aylık getirisi yirmi beş, altı aylık getirisi yetmiş dostlar. Yani bir yıllık getirisi de seksen yedi. Ve istikrarlı bir fon olduğu gözüküyor. Ben blockchain teknolojilerini bugünün ve geleceğin teknolojisi olarak görüyorum. Ve bugün de gelecekte de önemi gittikçe artacak bir teknoloji olarak görüyorum. Blockchain'in çünkü kullanılmadığı, blockchain teknolojinin kullanılmadığı alan yok gibi bir şey. Son fiyatı beş virgül kırk yedi lira dostlar. yüz liralık alabiliyorsun minimum. Son günlük getirisi iki virgül on beş lira ve yatırımcı sayısı yirmi bir bin bir kişi. Karma bir fon, değişken fon. Değişken fonları da ben seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü e, günün şartlarına ayak uyduruyorlar. Burada teknik analizi, fonlarda teknik analiz çok fazla çalışmıyor ama teknik analizine baktığımızda R S I, R S I e, yukarı gösteriyor ve Gene Bollinger Bandı da e, gene ortalamaların üstünde seyrediyor. Aşağıya baktığımızda mesela alış valörü bir gün, satış valörü iki gün Tefas sayfasına baktığımızda, haftalığa baktığımızda, haftalık getirisi ne kadar diye baktığımızda haftalık getirisi de bir virgül yetmiş yediymiş. Haftalık getirisi fazla tatminkar değil. Risk değeri de altı dostlar. Şimdi detaylarına indiğimizde bu fonun Türkiye piyasasının en dinamik fonlarından biri olduğunu görüyoruz. I V Y İstanbul Portföy Blockchain Teknoloji Değişken Fonu. Son dönemde küresel makroekonomik gelişmelere en hassas tepki veren fonlardan biri dostlar bu fon. Ve ziraat por-, zira portföy yapısı gereği doğrudan A B D ve küresel teknoloji piyasalarına endeksli bir fon. Önümüzdeki dönemde piyasaların seyrini belirleyecek üç önemli gelişme var biliyorsunuz. Trump'la e, Xi Jinping e, zirvesinden beklenen olumlu ticaret anlaşması görebiliriz. F E D'den beklenen faiz indirimi görebiliriz ve nihayet A B D hükümetinin kapanma krizinin sona ermesini görebiliriz. Bu üç gelişmenin olumlu sonuçlanması durumunda e, zaten ikisi mutlaka olumlu sonuçlanacak. Şeyde de zirveden, Çin A B D zirvesinden de olumsuz çıkma ihtimalini ben yüzde beşin altında görüyorum dostlar. Bu, bu sorun bankalar, e, uzman kurumlar ve küresel analistlerin projeksiyonuna, projeksiyonuna baktığımızda bu fon bu üç katalizörün olumlu gerçekleşmesi halinde e, yükselişine, rallisine devam edecek gözüküyor. Bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil dostlar. Piyasa beklentileri ve finansal modellemeler üzerinden yapılan bir analizden bahsediyoruz. Şimdi I V Y bir değişken fon, ancak adı üstünde ana yatırım teması blockchain teknolojileri. Fonun ana bileşenleri yaklaşık yüzde altmış altmış beş oranında yabancı hisse senedi ve on ile on beş civarında yabancı E T F'ler var. Bu şu anlama geliyor. Fonun performansı neredeyse tamamen A B D teknoloji borsalarındaki blockchain ve kripto para ekosistemine dahil şirketlerin başarısına bağlı. Peki bu hisseler kimler? Genellikle Bitcoin madencilik şirketleri, Riot ve Marathon gibi kripto varlık yönetim şirketleri var. Coinbase, MicroStrategy gibi ve yarı iletken teknoloji devleri var. Nvidia gibi fonun sepetinde yer alıyor dostlar. Fonun risk değeri altı seviyesinde. Yüksek volatilitesi onu küresel piyasalardaki risk iştahı artışına karşı çok hassas ve potansiyel olarak çok karlı bir araç yapıyor. Bu yapı beklenen olumlu makroekonomik gelişmeler birleştiğinde iki katmanlı bir etki yaratabilir. Birincisi küresel likidite artışı, ikincisi teknolojiye, özel sektöre rally. Şimdi bu katmanları, kritik üç senaryonun etkilerini detaylandıralım.
Birinci kritik gelişme e, ticaret barışı. Olumlu bir Trump-Xi Jinping zirvesi ve ticaret anlaşmasından haberi küresel piyasa için en büyük rahatlama rallisini tetikleyebilir. Analistler ve bankalar bu senaryoyu küresel risk iştahı patlaması olarak adlandırabilir. Zira ticari belirsizlikler ortadan kalktığında şirketlerin yatırıma büyüme iştahı artacaktır. Ticaret savaşından en çok etkilenen sektör teknoloji ve yarı iletkenler olmuştur. Bu anlaşma bu şirketlerin tedarik zincirindeki maliyet baskısını ve belirsizliği de ortadan kaldırabilir. I V Y'nin portföyündeki yarı iletken hisseleri ve teknoloji devleri bu haberle ilk aşamada en hızlı ve agresif tepkiyi veren hisseler olabilir. Zira Çin teknoloji ürünleri için devasa bir pazar demektir. Bu pazara erişimin kolaylaşması beklentilere yansıyacaktır dostlar. Öngörü olarak ticaret ateşkesi yalnızca I V Y'nin değil tüm riskli varlıkların emtia gelişmekte olan piyasa ilk sıçramasını da sağlar. Bu I V Y için psikolojik ve momentum başlangıcıdır. Bazı analistler bu haberin tek başına bile fonun kısa vadede yüzde beş ile yüzde sekiz arasında bir değer artışı gösterebileceğini belirtiyor. Ancak asıl büyük etki küresel likidite kapılarının açılmasıyla olacaktır dostlar. Şimdi mesela şöyle yapalım. E, yansıtmalı grafiğe geçelim. Yansıtmalı tablolara geçelim ve e, tablolar üzerinden devam edelim dostlar.
Sevgili dostlar, Tefas sayfasındayız. İstanbul Blockchain Teknoloji Değişken Fon. Görüyorsunuz burada beş virgül kırk yedi lira fiyatı. yüz liralık alabiliyorsunuz. Günlük getirisi iki virgül bir. Fonun toplam değeri bir milyar dört yüz otuz altı milyon ve yatırımcı sayısı yirmi bir bin. Karma bir fon. Bir aylık getirisi yüzde on beş diyelim. Enflasyon yüzde üç ise beşe katlamış enflasyonu. üç aylık getirisi enflasyonu gene sekize katlamış. Pardon, üç aylık dokuz diyelim, üç aylık veya sekiz diyelim. üçe katlamış. yedi aylık getirisi yetmiş, bir ay yıllık getirisi seksen yedi ve yüz liralık alabiliyorsunuz minimum. Alış valörü bir, satış valörü üç gün. Bu demek bir günde fonu alıyorsunuz, üç günde para hesabınıza geçiyor. yüzde on yedi buçuk stopajı var dostlar. Fonun risk değeri altı. Yabancı hisse senedi altmış dostlar. Yani yüzde altmış, bunun da yabancı borsa yatırım fonları da yüzde on, yüzde yetmiş. Yani yüzde yetmişi dolara endeksli bir fon bu. Onun için e, yani hem enflasyonun çok üstünde bir getiri getiriyor size, hem de dolara endeksli bir fon, hem de e, bu üç tane katalizör gerçekleştiğinde bu fonun e, daha ileri gideceğini düşünüyoruz. Bu fonun içinde neler var? Önce özetine bakalım. Özet getirileri P V T bakalım burada. Bakın ben bu fonları seviyorum, değişken fonları. İçinde yabancı hisse var, yabancı borsa yatırım fonları, Takasbank para piyasası, bu ani bir çıkış olduğunda parayı karşılamak için finansman bonosu, yatırım fonu katılma payları, hisse senedi, yerli hisse senedi, özel sektör kira sertifikası. Burada yönetim ücreti yüzde iki buçuk, e, biraz yüksek ama gene de idare eder. Burada risk değerlerini görüyorsunuz. Bu risk değerlerini inceleyebilirsiniz. Son on iki aylık getirilerde iki ayda negatif getirmiş. Burada bakın Aralık ayında eksi üç getirmiş. Şubat ayında da eksi dokuz getirmiş. Yani on iki ayın on iki ayında para kazanacak bir şey değil ama negatif de getirir. Yani siz bu fonu aldınız. Şubat ayında aldınız. yüzde dokuz zarar ettiniz dostlar. Kan şekeriniz düşecekse, tansiyonunuz yükselecekse, uykunuz, sakın bu fonu almayın. Paranızı faize yatırın. E, yıllar içinde eridiğini düşünün. Yani borsa sabırlı olandan, sabırsız olandan sabırlı olana para transfer ediyor Warren Buffett. Yani borsa e, ve bu fonlar herkese uygun değil. Onun için size uygun olup olmadığını test etmek için de bu tabloya bakın dostlar. Yani sen ben şimdi bunu size anlatıyorum. Yatırım tavsiyesi tabii, eğitim amaçlı bilgilendirme videosu. Alıyorum, alırsınız. Bir ayda yüzde dokuz düştü. Ne yapacaksınız? Beni suçlamayın dostlar. Eğer bir yatırımcı başkasını suçluyorsa e, yatırım işinden e, finansal okuryazarlıktan sıfır demektir. Kendisini suçluyorsa yüzde elli yolu yaralamış demektir. Ama yaptığı hatalardan ders alıyorsa e, yüzde yetmiş beş yolu e, geçmiş demektir. Yani kendisini devamlı geliştiriyor demektir. Onun için bunu da lütfen hatırlayın dostlar. Şeye bakalım. İçindeki hisselere bakalım mesela. Portföy dağılımına bakalım. Bakın burada yerli Kalyon Güneş Teknolojisi, Pasif Donanım Yazılım, bu yerli hisseler ve e, yabancı hisseler, Nvidia var, işte MicroStrategy var, Coinbase var, Tesla var, yani Google var. Var oğlu var ya, E T F'ler var bakın burada. E, onun için e, ben bu tür fonları seviyorum dostlar. Onun dışında tabii şeye bakalım.
Burada Nasdaq'la ilgili olduğu için bir bu yarım gün kapalı, biz yarım gün tatiliz yirmi dokuz Ekim için ama yabancı borsalar çalışıyor. Bakalım burada yabancı borsalar ne durumda? Biz bugün hafif pozitif kapattı. İyi dostlar. E, dolar endeksi sıfır virgül sıfır bir yükseliyor. Yani onun dışında S and P sıfır virgül sıfır yedi yukarıda. Onun dışında Nasdaq sıfır virgül kırk yukarıda. Biz Nasdaq'la ilgiliyiz dostlar. Yani bizim fonlarımızın çoğu Nasdaq'la sıfır virgül kırk yukarıda görüyorsunuz. Altın maalesef üç bin dokuz yüz elli beş dolarda onsu. Altın için görüşler muhtelif. Bazısı işte üç bin sekiz yüze düşer diyor. Bazısı diyor beş bin, beş bine çıkar diyor. Ama biz orta vadeli bakıyoruz. Altın aldığımızda yastık altını aldın, altın koydun dostlar. Her gün e, aa bak bu dün aldım da bugün fiyatı düştü gidip bozdurayım diyor musun? Böyle bir şey yok. Yani biz zaten altın yüzde on beş civarında üçte birini sattık dostlar. Fon altınlarımızın biliyorsunuz. yüzde on beşe düştü. O da bir sigorta dostlar. Ani şu an bir yere bir füze düşer. Onun altın fiyatları fırlar. Onun için mutlaka fiyat ne olursa olsun biz orta ve uzun vadeli baktığımız için sigorta olarak e, bir miktar altın bulunduruyoruz. Zaten yatırım fon sepetimizde biliyorsunuz. O, bende otuz tane var ama en az on beş tane size e, yatırım fonlarından on beş tane tavsiye ediyorum. En az on beş tane olsun diyorum. Onun için de e, bunda dengeli bir dağılım yapmakta yarar var dostlar. Şimdi gelelim mesela teknik analizlere. Nasdaq'ın teknik analizine baktığımda dostlar burada full trendi kullanıyorum. Bir de aşağıda T K indikatörünü kullanıyorum. Bakın burada alım vermiş. Yukarı doğru çıkıyor Nasdaq. Burada da mavi ve kırmızı kesişerek yukarı doğru, gerçi aşırı alım bölgesinde ama T K indikatörü de dokuz tane indikatörün birleşimi. Ee, içinde sekiz günlük hareketli ortalama da var. Bu da alım göstermeye devam ediyor. Yani yolumuz doğru gibi görünüyor dostlar ama yatırım tavsiyesi değil. Ee, B I S T'e bakıyoruz. B I S T de e, full trend olumlu sinyal veriyor ama aşağıda biliyorsun T K'ya kafasını aşağı doğru indirmiş. Bu kafanın yukarı çıkması <laughs> lazım. Evet, bekleyip göreceğiz dostlar. Altın maalesef e, görüyorsunuz. Altın gene full trend aşağı doğru sell sat diyor. E, kırmızı ve mavi çizgilerde T K'da aşağı. Ama buradan bakın şuradan dönebilir. Geçmişe baktığımızda bakın buralardan hep dönmüş. Buralardan dönmüş. Hep buralardan dönmüş. Aylığa bakalım mesela altında.
Bir aylığa bakalım. Bakın bir aylıkta sorun yok, görüyor musunuz? Altında bir aylıkta halen bir aylıkta al veriyor. Yani orta ve uzun vadeli e, alım bu demek dostlar. Yani orta ve uzun vadeli yatırım aylığa da bakacaksınız. Yani ille günlüğe bakmak gerekmiyor. Yani o uzun vadede al vermeye devam ediyor altın. Şeye bakalım. Gümüşe bakalım. Gümüş kısa vadede günlükte böyle. Gene uzun vadeye bakalım. Bir aylığa bakalım. Bakın bir aylıkta da altın al vermeye e, al gümüş e, al veriyor ama şuradaki şey kırmızı çizgi kafayı aşağı doğru çevirmiş. Bu e, olumsuz dostlar. Evet, e, bunun dışında diğer haberlerimiz de var. Onlara da bir bakalım. Burada e, sosyal medya hakemlerle ilgili iddialarla çar, e, çalkantı, çalkanıyor. Neye göre maç yolu? Bahis iddianın odağındaki hakemler mercek altında. Ne kadar para kazanıyorlar? E, buna dostlar ileriki dönemde değinebiliriz. Şu an e, bu konuda biraz e, şeyler gelişsin, haberler netleşsin. Ukrayna ordusu Rusya'daki barajı A B D füzeleriyle vurdu. Bu dostlar yani Amerika ile Rusya arasındaki gerilimi arttıracak bir haber. Bu altınsa böyle anlar içinde altın bulundurmak lazım. Bugün barajı vurur, yarın Moskova'da başka bir yeri vurur. Onun için belli de olmaz. Burada gene bir haber. Deutsche Bank araştırması son iki yüz yılın en fazla kazanç getiren yatırımı belli oldu. Ee, en fazla kazanç getiren hisse senedi ve altın. Ee, burada uzun vade en düşük getiriyi nakit, e, nakit ve faiz sağlıyor. Yani nakit demek parayı dolarda tutmak, euroda tutmak mesela başka. Bu devamlı kaybettirir dostlar. T L'de tutmak veya faize yatırmak. Uzun vade hep kaybettirmiş iki yüz yıllıkta. Hisse senedi ve altın. Biz de onu yapıyoruz zaten. <laughs> Dolar altın fiyatları baskılandı ancak beş bin, beş bin dolar hedefi ufukta diyor. Uzmanlar uzun vade işaretli. Biz de uzun vade işaret ediyoruz. Evet. Burada gene Londra Kıymetli Madenler Birliği delegeleri önümüzdeki on iki ay içinde ons altının dört bin dokuz yüz seksen dolara yükseleceğini öngörüyor. Bu tahmin mevcut seviyelere göre yaklaşık yüzde yirmilik bir artış potansiyeli işaret ediyor. Kısa vadede ise Citi ve Capital Economics düşüş beklentisi içinde. Ne demiş Citi? Citi üç aya kadar altın tahmini dört bin dolardan üç bin sekiz yüz dolara düşürmüş. Capital Economics'te iki bin yirmi altı son tahmini üç bin beş yüz dolara çıkarmış. Bu hafta bu hafta içinde yüzde üç nokta iki değer kaybetmiş altın, gümüş yüzde iki buçuk, platin ve paladyum yüzde üç nokta üç geriledi. Tablo karmakarışık. Uzun vadede yükseliş, kısa vadede baskı. Her kafadan bir ses çıkıyor dostlar.
Evet, burada Google'ın kurucuları servet yarışında hızlandı. üç ayda dev sıçrama. Alphabet'in kurucuları, yani Google'ın kurucuları Larry Page ve Sergey Brin iki bin yirmi yedi iki bin beş yılı başından bu yana servetlerin sırasıyla elli sekiz buçuk ve elli üç nokta sekiz milyar dolar artarak dünyanın en fazla kazanan ikinci ve üçüncü milyarder oldu. Google'ın kurucularının serveti özellikle yaz aylarından sonra hızla arttı. Evet dostlar, ben e, bütün gençlerimize bu Google'ın kurucularına örnek gösteriyorum. Yani üzerinizdeki öğrenilmiş çaresizliği atın ve küresel çapta fayda sağlayan bir katma değer sağlayan bir iş üretin. Elinizde ChatGPT var, Google Gemini var. Yani onun için artık fırsatlar her yerde uçuşuyor. Dolarlar her yerde uçuşuyor. Yeter ki üstünüzdeki öğrenilmiş çaresizlik zincirinden kurtulun dostlar. Ve kendinize örnek alarak bu Google'un kurucularını alın diye size öneriyorum. Yani her, bu, bu iki vatandaş yaptıysa Türk gençleri de yapabilir. Kesinlikle buna inanıyorum. Sadece öğretilmiş çaresizlik kafesinden dışarı çıkmaları lazım. Yüzyılın konut projesinde yeni detaylar. beş yüzün <coughs> konutun pardon illere göre dağılımı belli oldu. Ben dostlar bunu e, Damla Kent projesi, Emlak Kent'in desteklemiyordum. Pahalı diyordum ama bunu destekliyorum kesinlikle. E, eğer imkanınız varsa buna katılın. Şartlarınız uyuyorsa, imkanınız varsa katılın diye e, size e, tavsiye ediyorum diyebilirim. TikTok'un patronu solladı. Su satarak ülkenin en zengini olmuş. Harun Araştırma, Hurun Araştırma Enstitüsü yayınlamış. Çin Zenginler Listesi'nde işlenmiş doğal kaynak suyu şirketi Nongfu Spring kurucusu Zhong Shanshan beş yüz otuz milyar yuan, yetmiş dört buçuk milyar dolar servetiyle yeniden Çin'in en zengin kişisi oldu. TikTok'un kurucusu Zhang Yiming ise ikinci sıraya geriledi. Arkadaşlar adam su satıyor ya. Yani e, bir yandan işte Google'un kurucusu iki genç var. Bu da su satarak zengin. İki farklı kategori. Yani eskiden sucu diye millet alay ederdi. İşte görüyorsunuz. Demek ki ister su sat ister Google gibi bir platform kur, dünyanın en zenginleri arasına girebiliyorsun. Yani öğrenilmiş çaresizi üstünüzden atın dostlar. Türk gençleri size sesleniyorum. Yapabilirsiniz. Size e, küçük yaştan itibaren gösterilen, e, öğretilmiş çaresizlik kafesinden kurtulun. Yapamazsın, edemezsin, yasak bilmem bunları atın ve dünya çapında geçerli bir küresel iş kurun. Ortak bulun kendinize. Ortakla iş olmaz lafını da boş verin. Yani deyin ki özellikle yapay zekayı kullanacak iş kolları çok gelişecek dostlar. Onun için kendinize yapay zeka ile birlikte çalışacağınız ve küresel çapta bir devrim yaratacak bir iş fikrini kendinize bir ortak bularak kurabilirsiniz. Evet, benden size öneri, yapması sizden. <laughs>
Dünya endeksleri, dünya endekslerine baktık dostlar. Evet, e, sizlere bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapın, abone olun, bildirim zilini açın vesaire vesaire. Neden? Çünkü bizim platformumuz kazan kazan platformu. Siz arkadaşlarınıza, benim bu şu an abone olan bütün arkadaşlara sesleniyorum. Sizler de yakın çevrenize benim bu e, paylaşımla benim bu videolarımı e, gönderin dostlar. Çünkü ne kadar çok abone olursa, ne kadar çok olumlu katkı olursa, olumlu veya olumsuz, yani yeter ki terbiye sınırları içinde olsun, katkı olursa biz o katkılardan bizim platformda olan herkes faydalanıyor. Ben de faydalanıyorum. Ben de sizlerden öğreniyorum. Neticede risklerimizi azaltıp e, kazançlarımızı arttıracak daha rasyonel kararlar alabiliyoruz dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Paralara sahip çıkalım. Sağlığımıza sahip çıkalım. yirmi dokuz Ekim bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet.